Kızılay çadırı değil. İstediğim zammı vermiyorsan çık git. Kardeşim oturacak zaten.
Öyle mi? Kardeşim oturacak numarası ile beni evden çıkaracaksın. Sonra yüksek kira ile daireyi başka birine kiralayacaksın. Kim yutar bu numaraları Tahir Efendi? 17 yıllık kiracıyım ben. Çıkmıyorum. Kirayı da arttırmıyorum. Sana da, kızınla damadına da, içtimai mevkilerine de başlarım ha. Bela mı arıyorsun sen ha? Bela mı?
Sakin ol oğlum, sakin ol. Allah'ın bahşettiği nefesini boşuna harcama.
Başlarım şimdi senin nefesine ha! Kafamı bozma! Nefesmiş! Ulan bizim açlıktan nefesimiz kokuyor be! Kiralamıyorum. Ne bu evi, ne de başka bir evi kiralamıyorum. Çadır kurarım, hatta gerekirse sokakta yatarım ama bu şartlarla ev tutmam.
Eğer ayda 135 bin lira alıyorsan, 5 kuruş kira vermeden bile yaşayamazsın zaten.
Sen ne diyorsun arkadaş? Bu memlekette 46.200 lira asgari ücretle geçinmeye çalışanlar var.
Kardeşim, sizi kandırmışlar. Size kiralık diye tutulmuş evi göstermişler.
Anlaşıldı, dolandırıldık. Emlakçı bu kazığı atarsa biz kime güvenip kiralık ev arayacağız?
Kiracı. Aylığından çok daha fazla gelir getiren bir daire. Bir daire kadar değeri olmayan, okumuş yazmış devlet memuru, üç çocuk, bir karı ve bir kaynana sahibi, aklı başında bir adamın, bir apartman dairesi kadar değeri olmayan bir vatandaşın öyküsü. Kiracı. Ve yepyeni bir Kemal Sunal. Bütün kiracıların haklarını savunan bir Kemal Sunal. Ve şimdiye dek seyrettiklerinizin dışında bir film. Kiracı.
Yangın var! Durun! Yangın filan yok! Arkadaş yediği kazığın acısından yanıyor, o kadar! Durun dedim!
Neyine gerek bunca kitap? Başka kadınların kocaları gazete bile okumuyor.
Neden bu memlekette herkes kitap okumaya karşı, anlamıyorum.
Bendeniz Hayri Güngör. Kirkorder temsilcisiyim.
Kirkorder mi?
Evet.
O da ne? Ermeni örgütü olmasın? Bu araba benim olsa ev gibi kullanırım. Ön koltukta Perihan'la ben, arka koltukta çocuklar yatar. Araya bir perde, kaynanayı da bagaja tıkarız, olur biter. Biz yanlıştayız Sühendan. Yanlış bir ilişkideyiz.
Ama beni seviyordun. Öyle söylemiştin.
Evet, seni seviyorum. Ama yerin benim yanım değil.
Kiracı. Kemal Sunal sinema yaşamının en büyük rolünde. Özlem Onursal, Füsun Demirel, Uluer Süer, Nevzat Okçugil, Mustafa Suphi, Tayfun Çorağan, Arzum Atalay, Yaşar Güner. Hepsi Kiracı filmi için bir araya geldi. Kiracı.
Hadi kalk.
He? Seni boğabilirim.
Kimi boğuyorsun?
Ananı.
Burası ev, otel değil. Ben evimi size kiraladım. Bütün sülalenize değil. Yarın bu misafirleriniz gidecek evimden. Yoksa pişman ederim.
Kes sesini be! Elinden geleni ardına koma.
Kiracı. Ev sahibi olabilmek için çırpınan bir adamın öyküsü. Kiracı. En ucuz dairenin 10 yıllık kazancından daha fazla olan bir vatandaşın acı öyküsü. Kiracı. Yazar Sulhi Dölek'in aynı adlı romanından sinemaya uygulanan bir başyapıt. Kiracı. Siz kiracıların derdini anlatan bir film. Kiracı. Yönetmen Orhan Aksoy. Kiracı. Kiracı sinemalarda.